Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki kahraman Türk askerleri canını feda ederek vatan toprağını savundu. Düşman donanması 18 Mart 1915 tarihinde bozguna uğratıldı. Milli mücadelenin ilk kıvılcımı Çanakkale Deniz Zaferi ile ateşlendi. Bütün dünyaya Çanakkale'nin asla geçilmeyeceği gösterildi.
Kan kırmızı aktı, kırmızı aktı gözyaşları.
18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümünde Başkent Üniversitesi'nde de tören düzenlendi. Profesör Doktor Mehmet Haberal, mütevelli heyet üyeleri, Rektör Profesör Doktor Ali Haberal, akademisyenler ve öğrenciler Bağlıca yerleşkesindeydi. Profesör Doktor Mehmet Haberal, rektör, akademisyenler ve öğrencilerle birlikte Atatürk anıtına çelenk bıraktı. Profesör Doktor İhsan Doğramacı konferans salonundaki törende saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. İlk söz Rektör Profesör Doktor Ali Haberal'a aitti.
Cephanesi biten askerlerine karşı 19. Tümen Komutanı Mustafa Kemal Atatürk, Süngü Tak emrini vererek yıllarca Türk milletinin hafızasından silinmeyecek olan "Ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum" sözlerini söylemiştir. Böylece o güne kadar tarihin yaşanmış en büyük siper savaşı başlamış ve uzun süren mücadeleler sonrasında ise bugün Anadolu topraklarında bağımsız olarak yaşamamızı sağlayacak büyük bir zafer kazanılmıştır. Bu zafer hiçbir düşman, hiçbir ordu, hiçbir silahın yurt sevgisinden daha güçlü olmadığının en güzel örneğidir. Çanakkale Savaşı bir devrin battığı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Mustafa Kemal'in bir güneş gibi yeniden doğduğu bir yerdir.
Ardından Profesör Doktor Mehmet Haberal çıktı kürsüye. Her konuşmasında dile getirdiği gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti temellerinin Çanakkale'de atıldığını vurguladı. Önce tarihini bilmeyen geleceğine katkı sağlayamaz diyerek gençlere seslendi Haberal. Ardından da Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşına.
Ben bu kürsüden her zaman ne mutlu ki ülkemiz var diyorum. Ve bu ülkeyi kuran Atatürk arkadaşları, aziz şehitlerimiz, özellikle bu Çanakkale şehitleri ve hakikaten bu konuda hayatını veren bütün şehitlerimizi ben rahmetle şükranla anıyorum. Tabii bu Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşının Gerçekten en önemli görevlerinin başında gelir. Bugün buradaysak bu ülke olduğu için buradayız. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun makamları ve o makamlarda oturanlar bu ülke olduğu için o makamlarda oturuyorlar. Onun için hepimizin birinci görevi bu ülkeyi kuranlara rahmetle, şükranla anıp bu ülkemizin yücelip yükselmesine katkı sağlamaktır. İşte biz Başkent Üniversiteliler bunun için varız. Ülkemiz için varız. Ne diyorum ben? Ülkemiz olduğu için biz varız. Biz olduğumuz için ülkemiz yok. Biz ne yapıyoruz? Başkent Üniversitesi'nin kolejlerinde ve üniversitemizde gerçekten öğrencilerimize diyoruz ki önce tarihimizi bilelim. Eğer tarihimizi bilmezsek, geçmişimizi bilmezsek geleceğimize katkı sağlayamayız. Birinci Dünya Savaşı'nı bilmek, o Çanakkale'yi bilmek gerçekten çok önemli. Deniz Bey, inanıyorum ki o demir kapılar arkasında siz de çok kitap okuma fırsatı buldunuz. O dönemde özellikle 10 Ağustos 1915 sabahın 4.30'unu okuduğum zaman inanın böyle hani her tarafım hani titredi diyebilirim. Sabahın 4.30'u Atatürk askerlerine diyor ki ben şimdi sizin önünüzde gideceğim. Kamçımı kaldırdığım zaman siz hücum edeceksiniz. Ve o gün 10.000 şehit veriyoruz. Karşı taraf 12.000 ölü veriyor. Ve Koca Seyit babası kömürcülük yapıyor. Koca Seyit de asker onbaşı. 14. Batarya bombalanıyor. Birçok arkadaşı şehit oluyor. Bu da kuma saplanıyor. Bir uyanıyor, kalkıyor, bakıyor, yanında bir tane Niğdeli Ali var. Tabii top mermileri vinçle kaldırılıyor. Vinç falan da gitmiş. Bakıyor bir tane top mermisi orada duruyor. Niğdeli Ali'ye diyor ki şu mermiyi bir benim sırtıma ver. Tabii değişik rivayetler var bu merminin ağırlığıyla ilgili. En son 214 kilo dendi. 275 diyenler var. Yani değişik yorumlar var. Ama ne olursa olsun o mermiyi sırtına alıyor. Bir de merdivenlerden çıkıyor. 6 basamak. Allah'tan ki daha önce hani topçu eğitimi almış ve Top mermisini yerleştiriyor. Elizabeth zırhlısı bacasını indiriyor. Ne? İşte indiriyor, yere giriyor. İşte ondan sonra bütün mesele o. Ben ne diyorum? Vefa bilmezseniz safa süremezsiniz. Önce onu bilmek durumundayız. Bileceğiz ki bu vatan her aslında bu ülkemizin her karış toprağında birçok insanımızın hayatı yatıyor. Hani şimdi birçok yerler böyle beton yerine döndürülüyor ya, o betonların altında birçok insanımızın hayatı var, emeği var. Önce onu bileceğiz, ondan sonra oraları betonlaştıracağız. Dolayısıyla biz o insanlarımızı rahmetle, şükranla anacağız ve onlara diyeceğiz ki siz bu ülkeyi hayatınız pahasına kurdunuz, bize emanet ettiniz. Bizim görevimiz bu ülkemize sahip çıkmak, onu yüceltip yükseltmektir. Siz rahat uyuyun. Bilesiniz ki biz bu emanetinize sahibiz ve onu yüceltip yükseltmeye devam ediyoruz. Gerçekten tekrar ben bu ülkeyi kuranları, başta Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi rahmetle, şükranla anarken bu ülkemizde her ortamda, her şartta gurur duyduğumuzu bir kere daha hakikaten buradan söylemek istiyorum. Hurafelerle, hayallerle hiçbir zaman bir yere gidemeyiz. İnsanlar gezegenlere gidiyor. Biz eğer o gerçeği görmezsek ve araştırmazsak o zaman bu ülkemize karşı görevimizi yapmamış oluruz. Bu konuda üniversiteler çok önemli. Ne diyorum ben? Bir ülke ki güçlüdür, o ülkenin üniversiteleri güçlüdür. Çünkü bilgi, bilgi hazinedir. Bilginin kaynağı da okullar ve üniversitedir. Onun için biz Başkent Üniversitesi olarak bu görevimizi ülkemizin her santimetre karesine sahip çıkarak devam ediyoruz ve ülkemizi yüceltip yükselteceğiz.
Daha sonra emekli Tümamiral Doktor Ali Deniz Kutluk özellikle Çanakkale Deniz Savaşları'nın önemini anlatan konferans verdi.
Mustafa Kemal bu taarruzu hiç mermi atmadan başlatıyor. Denize kadar, geldikleri yere kadar kovalanıyorlar ve bir daha da kımıldayamıyor. İşte bu ikinci zafer, Anafartalar Zaferi, Mustafa Kemal'i tarih sahnesine perçinleyen aslında zafer. Çanakkale'de yılda 2 veya 3 yabancı yayın var. Çünkü uluslar yıkılmış, imparatorluklar yıkılmış, uluslar kurulmuş Çanakkale Savaşı'nın etkisiyle. Bugün Avustralya'nın bir devlet olarak birliği varsa Çanakkale'ye borçlular. Kurtuluş Savaşı, Çanakkale Savaşı olmasaydı yapılamazdı. İstanbul ve Çanakkale Boğazı dün olduğu kadar bugün de önemini koruyor. Büyük Önder Atatürk ve silah arkadaşlarının yolunda olduğumu bir kez daha yineliyorum.
Konuşmasının ardından Profesör Doktor Mehmet Haberal, Rektör Haberal'la birlikte Deniz Kutluk'a çiçek ve Başkent Üniversitesi Seramik Atölyelerinde üretilen İsmet İnönü ile Atatürk'ün fotoğrafının yer aldığı bir hediye verdiler. Törenin ardından yerleşkede Çanakkale Destanı yazan kahramanların cephede içtiği üzüm hoşafı dağıtıldı. Profesör Doktor Haberal konuğu Kutluk'u uğurlarken kampüsle ilgili bilgiler de verdi.
Nevşin yaylalarında Mehmet Haberal'ın çobanlık yaptığı meranın adıdır Açıkar.
Açkar.
Burası Beda. Bu beyefendi.
Türkiye'nin en büyük merkeziyiz efendim.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet, hayır yok diyor.
Wow.
Hocam böyle güzel bir yeri bize nasip etti. Çok güzeldir yazın kışın manzaramız.
Aa, hakikaten öyle.
Evet, harika bir ofis, harika imkanlarımızla.
Bir de bu kadar çorak bir araziden böyle bir saray yaratmak da hani eğitim sarayı tabii.
Bir tek ağaç vardı, bodur ağaç vardı. Ben 95'te buraya geldiğim zaman paşa. Bir tek bodur ağaç.
Siz dediniz ki burada bir ağaç varsa diğer ağaçlar da olabilir.
Aa, hakikaten öyleydi. Su yok, o yok, bu yok falan. Ama işte çok şükür bugün işte 5 milyon ağaç var. Ama biz diyoruz ki yetmez.
Oh. Hocam vedalaşma zamanı geldi galiba.
Evet.
Evet, çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Çanakkale veya diğer milli işlerde işbirliğine devam.
Evet.